Herkese merhaba. Bugün sebzeli et yahni yapıyorum. iki yüz gram et, dana eti kullandım. Küp küp doğrayalım. Bir adet havuç. Daha çok yapacaksanız sebze ve et miktarını arttırabilirsiniz eşit oranda. Biber. Arpacık soğanla tabii ki daha güzel olacaktır. yedi sekiz diş sarımsak. Bir tatlı kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, pul biber, kimyon. Bir kahve fincanı su ile açalım. Çok çok kısık ateşte yaklaşık iki saate yakın pişirelim. Yahnimiz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.